5 eski özel kuvvet askeri düşünün. Normalde emekli olunca balık tutar, torun sevmeye giderler, değil mi? Ama bizimkiler haydi bir karteli soyalım, biraz da emekli maaşına ek olsun diyor. İşte Triple Frontier böyle başlıyor. Ben Affleck, Oscar Isaac, Charlie Hunnam, Pedro Pascal, Garrett Hedlund, yani Hollywood'un yakışıklı karma takımı. Ama mesele sadece kas değil. Film, dostluk, ihanet, açgözlülük ve dağ tepe sürüklenmekten oluşan bir hayatta kalma mücadelesi. Plan basit. Güney Amerika'da bir uyuşturucu baronunun evine gir, parayı kap, çık. Ama tabii ki hiçbir şey planlandığı gibi gitmiyor. Çünkü her şey yolunda gitseydi film sadece 15 dakika sürerdi. Biz de sonra derdik. Triple Frontier'in en güzel tarafı aksiyonu fast food gibi önünüze yığmaması. Sahne sahne gerilimi yükseltiyor. Karakterlerin açgözlülüğüyle doğa koşullarını adeta kapıştırıyor. Ve izleyiciye şu soruyu soruyor. 1 milyon dolar için ne kadar risk alırsın? Peki ya 250 milyon için? Sonuçta para ağır, dağlar yüksek, dostluklar kırılgan. Kimin önceliği para, kimin önceliği hayatta kalmak? Film boyunca sorguluyorsunuz. Kısacası Triple Frontier sadece silah sesleriyle değil, dostlukların sınanması ve insanların içindeki kurtla boğuşmasıyla da izlenmeye değer. Hem aksiyon hem karakter draması arayanlara birebir.